Cumanız, cumamız mübarek olsun. Sen gittiğinden beri müminler hep ezildi. Kimse duymaz bu sesi. Neredesin ey Nebi? Sen gittiğinden beri müminler hep ezildi. Kimse duymaz bu sesi. Neredesin ey Nebi? Kimse duymaz bu sesi. Neredesin ey Nebi? Yaşanmaz hale geldi senden sonra bu dünya. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta. Yaşanmaz hale geldi senden sonra bu dünya. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta. Ya ilahi göndersen bize Ömerleri, onlar bitirirlerdi yaşanan bu zilleti. Ya ilahi göndersen sen bize Ömerleri, onlar bitirirlerdi yaşanan bu zilleti. Yaşanmaz hale geldi senden sonra bu dünya. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta. Yaşanmaz hale geldi senden sonra bu dünya. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta. Neredesin sultanım? Ümmet bekliyor seni. Gel de şu göz vahşeti, yaşanan bu dehşeti. Neredesin sultanım? Ümmet bekliyor seni. Gel de gör şu vahşeti, yaşanan bu dehşeti. Yaşanmaz hale geldi senden sonra bu dünya. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta. Yaşanmaz hale geldi senden sonra bu dünya. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta. Filistin kan ağlıyor, Afganistan savaşta.